Tabii o kadar tesbih yapıp ahşap grubundan yapılmaz mı? Tabii ki yapılır. Şöyle yine Almanya'dan bu D D R Müzesi diye bir Berlin'de eski Almanya'nın işte oyuncaklarını satan bir şeyde şu yapıştırmadır arkadaşlar, üç parça. Şöyle bir kızma birader tarzı bir oyun şeyinden şöyle bir iri taneli bir tesbih yapayım dedim. Şeyi güzel, sesi, çekimi de güzel. Ee, ama tabii şey e, zevk tercih meselesi. Ondan sonra şöyle kayın ağacından yaptığım. Bu arada bunun ne ağaç olduğunu bilmiyorum. Ee, meşe tarzı e, oyuncaklarda sadece meşe, armut ağacı, bu tarz ağaç grupları kullandıklarını e, yaptığım araştırmada bilgi olarak edinebildim ama nedir bilmiyorum. Şu kayın şöyle küre çalışmaya çalıştım. Bu da sert malzeme. Bir de ahşap grubunda bıçakta herhalde farklı bir bıçak grubu kullanmak gerekiyor. Bu da böyle bir çalışmam. Ondan sonra yine şöyle kayın. Yine küre çalışma. Şeyi güzel, kayının e, çekimi güzel. Elde hissiyatı güzel. Ondan sonra şu gül ağacı arkadaşlar, ama öyle hani mor gül ağacı bilmem ne gül ağacı değil. Bildiğimiz böyle kalın e, ağaç gövdeli bahçelerde güller oluyor ya. Onları bu da budayıp beklettiydik. E, bayağı sertleşmiş onlar da kök kısmından. Ondan bir çalışma denedim. Keyifli bir tesbih çıktı. Ee, bu da sert malzeme. Ben zaten bu ağaç grubunda ya da işte kalıp olarak aldığım şeyde e, şerit testerem olmadığı için sıkıntı yaşıyorum. Şu da mesela yine e, gül. Burada şeyle bir birleştirmişim, bir parça sıkma varmış çubuk. Onunla böyle bir atraksiyon yapmışım. Ondan sonra şöyle.
Yani çekimi keyifli. Onu keşke otuz üçlü yapsaydım diye sonradan düşünmedim değil. Şu çam grubu yine oturtmalı. Böyle bir fantazi yapmışım. Çam ağacı. Böyle kare keresteler oluyor ya. Çubuklar, çıtalar. Böyle çıtadan yuvarlayıp şey yaptım. Şu da şöyle bir kayın ve e, o şeyden denediğim, artan malzemelerden denediğim, buralarda hep çatlamış gördüğünüz gibi, firelerden yaptığım kayınla o fireleri birleştirdiğim hali imame. Şöyle hap gibi olmuş. Eskiden böyle haplar vardı ya, gerçi hala var onlar da. Hap gibi olmuş. Bu da böyle bir çalışma.